Evrenin temel yapı taşlarını anlamaya yönelik bilimsel çabalar, insanlığın en büyük entelektüel yolculuklarından biridir. Bu yolculuğun belki de en gizemli ve büyüleyici duraklarından biri de antimaddedir. Antimadde, maddenin zıttı olarak tanımlanabilecek bir kavramdır ve her ne kadar kulağa bilim kurgu gibi gelse de, modern fiziğin temel taşlarından biridir. Bu kavram ilk olarak 20. yüzyılın başlarında teorik olarak öngörülmüş, ardından deneysel olarak keşfedilmiş ve zamanla fiziksel gerçekliğimizin ayrılmaz bir parçası olarak kabul edilmiştir. Antimadde, adeta evrenin karanlık yüzünde gizlenen, nadiren ortaya çıkan ama doğası itibariyle sıradışı bir yapı sunar. Elektronun antiparçacığı olan pozitron, protonun zıttı olan antiproton gibi antimadde parçacıkları, normal madde ile karşılaştıklarında yok olurlar ve bu yok oluş, enerji salınımıyla sonuçlanır. Bu özelliği sayesinde antimadde yalnızca fiziksel araştırmalarda değil, aynı zamanda teorik enerji üretimi ve tıbbi görüntüleme gibi alanlarda da önemli bir rol oynamaya başlamıştır. Antimaddenin varlığı ilk kez 1928 yılında Paul Dirac tarafından ortaya atılmıştır. Dirac, kuantum mekaniği ile özel görelilik kuramını birleştiren denklemler geliştirirken, elektronlar için negatif enerjili çözümlere de ulaşmıştı. Bu çözümler başlangıçta fizikçiler tarafından yorumlanmakta zorluk çekilen teorik birer anormallik olarak görülse de, Dirac bu denklemlerin gerçek fiziksel anlamı olabileceğini öne sürdü. Ona göre bu negatif enerjili çözümler pozitron olarak adlandırılan elektronla aynı kütleye sahip ancak zıt yüke sahip bir parçacığın varlığını gösteriyordu. Bu öngörü, 1932 yılında Carl Anderson tarafından kozmik ışınlar üzerinde yapılan deneylerde doğrulandı ve pozitronun varlığı ilk kez gözlemlendi. Böylece antimaddenin yalnızca matematiksel bir varsayım değil, fiziksel gerçeklik olduğu kanıtlanmış oldu. Bu keşif, maddenin evrendeki temel yapı taşlarının bir ikizi olduğunu ve her parçacığın bir antiparçacığının bulunması gerektiği fikrini doğurdu. Antimadde parçacıklarıyla madde parçacıkları karşılaştığında gerçekleşen olay, evrendeki en yoğun enerji dönüşümlerinden biridir. Bu süreçte iki zıt parçacık birbiriyle temas ettiğinde yok olur ve enerjiye dönüşür. Bu enerji genellikle gama ışını şeklinde ortaya çıkar ve Einstein'ın meşhur E eşittir mc kare denklemine göre hesaplanabilir. 1 gram antimadde ile 1 gram madde çarpıştırıldığında, teorik olarak yaklaşık 90 terajul, yaklaşık 21 kiloton TNT'ye eşdeğer, enerji açığa çıkar. Bu olağanüstü enerji yoğunluğu nedeniyle antimadde, bilim kurgu eserlerinde yıldızlararası yolculuklar ya da güçlü silah sistemleri için bir kaynak olarak sıkça betimlenmiştir. Ancak gerçek dünyada antimadde üretimi son derece zordur ve yalnızca parçacık hızlandırıcılarında çok küçük miktarlarda elde edilebilmektedir.
Bu nedenle, antimadde şu an için enerji kaynağı olarak değil, daha çok temel araştırmaların konusu ve bazı ileri tıbbi teknolojilerin bir bileşeni olarak değerlendirilmektedir. Antimadde, evrenin kökeniyle ilgili temel sorulardan birini de beraberinde getirir. Büyük patlamanın ardından neden evren antimadde değil, maddeyle doludur? Teorik olarak, büyük patlama anında eşit miktarda madde ve antimadde oluşmuş olmalıdır. Ancak gözlemlenebilir evrende antimadde neredeyse hiç bulunmamaktadır. Bu durum, fiziksel gerçeklik ile teorik beklentiler arasında büyük bir çelişki yaratır. Eğer madde ve antimadde eşit miktarda var olmuş olsaydı, bu iki tür parçacık birbirini yok eder ve geriye yalnızca ışınım kalırdı. Fakat bugün evrende yıldızlar, galaksiler, gezegenler ve biz varız. Bu asimetri, yani maddenin antimaddeye üstün gelmiş olması, baryon asimetrisi olarak adlandırılır ve modern kozmolojinin en büyük gizemlerinden biridir. Bu gizemi çözmek için çeşitli teoriler ileri sürülmüştür. Örneğin CP simetri ihlali adı verilen bir olgu, bazı parçacıkların kendi antiparçacıklarına göre biraz daha farklı davranmasına neden olabilir. Bu küçük farklar, zamanla evrende maddenin antimaddeden daha fazla kalmasına yol açmış olabilir. Ancak bu açıklamalar henüz kesinlik kazanmamıştır. Antimadde üzerine yapılan çalışmalar, sadece evrenin kökenine dair soruları değil, aynı zamanda evrenin geleceğini ve mevcut yapısını da anlamaya yönelik çok önemli ipuçları sunar. Özellikle antimadde-madde etkileşimlerinin simetri ihlallerine yol açması, modern fiziğin temel varsayımlarının sorgulanmasına neden olmuştur. Simetri ihlali, yani fiziksel yasaların belirli koşullarda parçacıklar ve antiparçacıklar için farklı davranışlar sergilemesi, evrenin başlangıcında maddenin neden antimaddeden fazla kaldığını açıklamaya çalışır. 1964 yılında yapılan bir deneyde, kaon adı verilen NÖTR mezonların bozunma davranışlarının CP simetrisini ihlal ettiği gösterildi. Bu deney, evrende maddenin antimaddeye olan üstünlüğünün temelinde yatan mikroskobik nedenlerden biri olarak kabul edilmeye başlandı. Ancak söz konusu simetri ihlali, gözlemlenen madde, antimadde asimetrisini açıklamak için yeterli büyüklükte değildir. Bu yüzden, bazı fizikçiler evrenin erken döneminde daha büyük ölçekli simetri ihlalleri ya da henüz keşfedilmemiş fizik yasalarının rol oynamış olabileceğini düşünmektedir. Bu bağlamda, standart modelin ötesine geçmeyi amaçlayan teoriler, antimaddenin doğasına dair daha derin açıklamalar sunabilir. Bir diğer dikkate değer husus, antimaddenin evrendeki büyük yapılarla ilişkisi ve kozmolojik modellerdeki rolüdür. Antimadde, eğer evrenin erken döneminde belirli bölgelerde lokalize bir şekilde kalmış olsaydı, bu bölgelerle madde bölgeleri arasında sınır alanlarında sürekli yok oluş tepkimeleri gözlenirdi. Bu da yoğun gama ışını salınımına neden olurdu. Ve bugün bu radyasyon kalıntıları, kozmik fon radyasyonu gibi gözlemlerle tespit edilebilirdi. Ancak yapılan astronomik gözlemler, evrende geniş antimadde bölgelerine dair bir iz sunmamaktadır.
Bu durum, evrenin doğası gereği madde ağırlıklı olduğunu ve antimaddenin yok olmuş ya da çok nadir bulunduğunu göstermektedir. Buna rağmen, bazı bilim insanları evrenin çok uzak bölgelerinde, örneğin bizim göremediğimiz kozmik ufkun ötesinde, antimaddeden oluşan galaksilerin bulunabileceğini öne sürmektedir. Böyle bir keşif, yalnızca antimaddeye değil, aynı zamanda kozmik yapıların nasıl oluştuğuna dair bilgilerimizi kökten sarsabilir. Ancak bu tür iddialar, mevcut teknolojilerle doğrulanamayacak kadar spekülatif düzeydedir. Antimadde üzerine kurulu teorilerin en dikkat çekici olanlarından biri, evrenin karşıt bir evrenle dengede olduğu fikridir. Buna göre, büyük patlama sadece bizim evrenimizi değil, aynı anda tamamen antimaddeden oluşan simetrik bir evreni daha yaratmış olabilir. Bu karşıt evren, zamanın tersine aktığı, kütle ve yük özellikleri bakımından ters işaretli parçacıklardan meydana gelmiş olabilir. Böyle bir hipotez, yalnızca teorik fizik sınırlarında dolaşmakla kalmaz, aynı zamanda zamanın doğasına ve evrensel simetrilere dair yepyeni bir anlayışın kapısını aralar. Antimadde evrenleri fikri, çoklu evren, multiverse teorileriyle de örtüşebilir. Çoklu evren modellerine göre, her biri farklı fizik yasalarına sahip sonsuz sayıda evren olabilir ve bazıları antimaddeye, bazıları ise maddeye dayalı olarak yapılandırılmış olabilir. Elbette bu tür düşünceler henüz deneysel olarak sınanabilir değildir, ancak teorik fizikte son derece ciddi biçimde tartışılmaktadır. Antimaddenin potansiyel kullanımları arasında en çok dikkat çeken alanlardan biri de uzay yolculuklarıdır. Bilim insanları, antimaddeyi bir yakıt kaynağı olarak kullanmanın mümkün olup olmadığını uzun süredir tartışmaktadır. Teorik olarak, antimadde-madde etkileşimi sonucunda ortaya çıkan enerji yoğunluğu, kimyasal yakıtlardan ya da hatta nükleer füzyondan katbekat fazladır. Bu nedenle, antimadde motorlarıyla çalışan bir uzay gemisi, mevcut teknolojilerle ulaşılması imkansız olan uzak yıldızlara ulaşma potansiyeline sahip olabilir. Ancak antimadde üretiminin aşırı derecede pahalı ve enerji tüketici olması, bu fikrin yakın gelecekte pratikleştirilmesini imkansız hale getirmektedir. Şu anda 1 gram antimadde üretmenin maliyeti trilyonlarca doları bulmakta ve bu da antimaddenin uzay yolculuğunda bir yakıt olarak kullanılmasını ancak çok uzak bir gelecekte mümkün kılmaktadır. Yine de bu alandaki teorik araştırmalar sürmekte ve bazı fizikçiler antimadde motorlarının tasarımlarını matematiksel olarak modellemeye devam etmektedir.